Elektriksel olarak nötr olan iletken bir küre ile pozitif yüklü iletken bir çubuk başlangıçta birbirinden yeterince uzakta ve etkiyle elektriklenmeye hazır halde şekildeki gibi tutuluyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılarak kürenin elektrikle yüklenmesi sağlanabilir? bir. Çubuğu küreye dokundurma. Çubuğu küreye dokundurduğumuzda küreden eksi yükler çubuğa doğru hareket edecek. Kürede çubukta artı yüklenmiş olacak. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, çubuğu küreye dokundurmadan yaklaştırma. Çubuğu küreye dokundurmadan yaklaştırdığımızda kürenin çubuk tarafındaki bölümü eksiyle kutuplanacak. Diğer tarafı ise artıyla kutuplanacak. Ama küre hala nötr olacak çünkü yük kaybetmedi ya da yük kazanmadı. İkinci öncül yanlıştır. Üçüncü öncül, küreyi iletken bir telle toprağa bağlayıp çubuğu küreye dokundurmadan yaklaştırma. Bakın, şu kutuplanma gerçekleştikten sonra ya da önce biz bu tarafı toprağa bağlarsak topraktan eksi yükler gelerek bu tarafı nötrleyecekler. Yani artıların yanına yerleşecekler. Bu taraf artık nötrlenmiş olarak, olarak kalacak. Önce toprak bağlantısını kesersek ve küreyi de uzaklaştırırsak en sonunda küre eksiyle yüklenmiş olacak. O zaman üçüncü öncülde yapılabilir. Cevap bir üç D seçeneğidir.